Bürünür. Orman ne güzel, ne güzel, kışın karlara bürünür. Orman ne güzel, ne güzel.
Hadi gel. Gel bunu Gazi dayı gel.
Benim abi.
Tehlikeli.
Hadi karşıya
Muhammed.
Evet, tamam. Evet, tamam herhalde. Dökek canım.
Tamam. Bu kadar.
Al bakalım. Teşekkür ediyoruz.
Oh, oldu bu iş. Aferin size be. Dur biraz daha dökelim. Dökelim biraz daha. Aferin size. Oh. Bak bu şimdi var ya nasıl seviniyor böyle var ya. Teşekkür ediyorum.
yirmi bir Mart Dünya Ormancılık Günü'nde Çanakkale Bölge Müdürlüğü olarak biz de Yağcılar Köyü'nde bir etkinlik, fidan dikim etkinliği düzenledik. yirmi bir Mart'ın içinde olduğu haftada Orman Haftası olarak kutlanmaktadır. İlimizde de on iki ayrı lokasyonda on bin fidan dikilerek bu etkinliği yerine getirmiş olacağız. İlimizde e, Çanakkale Orman Bölge Müdürlüğü olarak altı milyon fidan üretmekteyiz. Bu altı milyon fidanın bu sene beş milyon fidanı toprakla buluşturduk. Ee, özellikle e, yangın sezonunun yaklaşması, havaların kurak gitmesi nedeniyle önümüzdeki yangın sezonunun da sıkıntılı geçeceğini tahmin ediyorum. Sizlerin aracılığıyla vatandaşlarımızın daha dikkatli, daha duyarlı olmasını diliyor. Tüm e, ormancıların ormancılık gününü kutluyorum.